Harika bir iş fikriniz var ve girişimci olmak istiyorsunuz. Fakat nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Bugün sizlere bu videoda 5 adımda nasıl iyi bir girişimci olacağınızı anlatacağım. Birinci adım, kendini tanı. Arkadaşlar, öncelikle insan kendini tanımalı. Yeteneklerim nelerdir? Neleri yapabilirim? Beden gücüm mü daha fazladır yoksa zihin gücüm mü daha fazladır? Acaba bu işi para için mi yapıyorum yoksa sevdiğim için mi yapacağım? Kendinize dürüst olun. Çünkü yanlış nedenlerle yapılan işler mutlaka yarıda kalırlar. Şimdi elinize bir tane kağıt alın ve kağıdı ortadan ikiye bölün. Sol tarafa olumlu taraflarını, sağ tarafa olumsuz taraflarını yazın. Şöyle bir bakın bakalım, olumlu taraflar olumsuz taraflardan üstün geliyorsa doğru yoldayız. Gelelim ikinci adıma. Fikrimizi sorgulamak. Sorduğumuz soru şu olmalı. Bu iş insanlara fayda sağlıyor mu? İnsanlara faydası olmayan bir işi yapmak bize fayda sağlamayacaktır. Benim fikrim bir problemi çözüyor mu? O yüzden basit düşünün. Bu fikri bir çocuğa bile anlattığımızda bir çocuk bile bunu anlayabiliyorsa demek ki doğru yoldayız. Üçüncü adım. Küçük başlayın ve test edin. Büyük ofisler, büyük sermayeler harcayıp daha sonradan büyük üzüntüler çekmek yerine öncelikle bir gerçek insanlarla fikrimizi test etmeliyiz. İnsanlar ürünümüze zaman ayırıyorlar mı? Veya hizmetimize zaman ayırıyorlar mı? Gerçek insanlar bir ürününüzü veya bir fikrinizi bir denesin. Gerçekten para harcamaya razı oluyorlar mı? Eğer ki gerçekten insanlar sizin ürününüze veya fikrinize değer verdiğini görüyorsanız, evet, doğru bir iş fikri üzerinde devam ediyoruz demektir. Dördüncü adım, kendini geliştir. Arkadaşlar, YouTube'da, kitaplarda, çeşitli kurslarda artık öğrenmek bu teknolojide o kadar çok kolay ki. Lütfen bunlardan bir tanesini deneyip kendimizi %1 dahi geliştirmiş olsak, her gün %1 dahi geliştirmiş olsak kısa bir süre içinde bu fikir üzerine ustalaşmış oluruz. Ve bir yıl sonra farkına varmadan 37 kat daha fazla işimizi öğrenmiş oluruz. Beşinci adım, gerçek sorular. İşte en önemli adım da aslında bu adımdır. Burada kendimize 5 tane maddeyi sormamız gerekiyor. Bu işe bir yıl süre ayırdığımda, daha doğrusu bir yıl para kazanmadığımızı varsayarsak ayakta kalabilecek miyim?
İnsanlar yeni işler kurduklarında bir yıl boyunca kendi sermayelerini tekrardan çevirebilecek güce sahip olmalılar. İlk bir yıl bir işin tutup tutmadığıyla ilgili karar vermek için önemli bir süredir. İkinci madde, bu iş beni kim yapacak? Bu iş beni nereye götürecek? Üçüncü maddemiz, başarısız olsak bile öğrenmeye değer mi? Dördüncü madde, bu işi benden daha iyi biri nasıl yapardı? Beşinci madde ve en önemlisi, bu işe bugün başlamaya gerçekten önemli bir nedenim var mı? Unutmayın, hazır olduğunuzda değil, adım attığınızda başlarsınız. Mükemmel zaman diye bir şey yoktur. Ama doğru bir niyet her şeyi değiştirir. Kendini tanı, fikrini test et. Küçük de olsa başla. Her gün kendini geliştir. Ve o iç sesin artık hazırım dediğinde işte başlama anı o zamandır. Hiç kimse için vaktinizi ve enerjinizi boşa harcamayın. Güç sizin içinizde. Eğer ki gerçekten inanırsanız kendi işinizin patronu olacaksınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.